Sevgili seyircilerim, hem ülkemizdeki bütün insanlara hem de dünya yurttaşlarına, bütün dünyalılara güzel bir hayat diliyorum, huzur diliyorum. <laughs> Üçüncü Dünya Savaşı'nın kapımızda belirir gibi olduğu, belirginleşti şu süreçte herhalde ihtiyacımız olan en önemli dilek, dua budur. Evet, on gündür bu kanalda herhangi bir yayın yapmadım. Kendimi biraz dinlenmeye çektim. Tabii ki bu gündelik olayları, hadiseleri izlemediğim, onunla ilgili konuşmak istemediğim anlamına gelmiyor. Fakat bir süre her şeyden uzak kalmak kendimize iyi geliyor, bize iyi geliyor. Bugünkü programımda bir haftadır devam eden bu, bu süreç içerisinde de dünyanın, özellikle Avrupa'nın riyakarlığını, insan dışılığını ve bu çıkarcı yönünü çok açık bir şekilde ortaya koyan İsrail-Filistin meselesine biraz değineceğim. Ondan sonra da Birgün Gazetesi'nde yazan Sayın Timur Soykan, kıymetli gazeteci, Türkiye'deki hukuk skandalıyla ilgili üç beş şey söylemek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, Gaz, e, İsra- Filistin meselesi tarihsel bir e, mesele. E, Filistin kurtuluşu, Filistin'in kendi topraklarında özgür bir halk olarak yaşayabilme mücadelesinin çok önemli bir tarihi var. Ve Filistin halkının bu haklı mücadelesinin yanında Türkiye devamlı olmuştur. Türkiye devamlı e, bu mücadelenin yanında olmuştur. Son dönemlerde işte İslamcı dinci kesimin e, e, bir bayraklaştırdığı, onlarla öne çıkar gibi görünen bu mücadelenin aslında bir demokrasi mücadelesi olarak e, sol olarak ayrılan, ayrımlaştırılan artık cenahta da eşitlik, kardeşlik, özgürlük diyen Türkiye toplumundaki yurttaşlar tarafından savunulan bir tarafı vardır. Biz Filistin meselesini böyle görür, böyle algılarken son dönemde hiçbirimizin, hiç kimsenin beklemediği bir Mossad saldırısı ve İsrail'in misilleme yapması ve Orta Doğu'nun yine bir kan gölüne çevrilmesi an meselesi oldu. Bir hafta içerisinde dünyadaki bütün gündem değişti. Arkadaşlar zaten bununla ilgili haberleri, yorumları dinliyorsunuz. Bu konuyla ilgili uzun bir şeyler söylemek istemiyorum. Burada beni daha farklı şekilde etkileyen konulara parmak basıp konuyu çok uzatmayacağım.
E, burada işte e, şunu biliyoruz arkadaşlar, şunu bilmemiz gerekiyor. Ne Mossad e, Filistin halkını e, temsil eden bir terör örgütüdür, e, ne de Netanyahu, İsrail Başbakanı, İsrail halkını e, temsil eden bir e, sosyal figürdür. Dolayısıyla biz e, şimdi tıpkı bütün dünyada ve ülkede olduğu gibi kamplaşmadan olayı bütünsel şekliyle görüp değerlendirmek ve e, değerlendirmek durumundayız. Hani bizim gibi insanların e, Türkiye'de kendi köşeciğinde kendi hak mücadelesini veren insanların düşünce sistemi öyle olsa ne olur, böyle olsa ne olur demeyelim. Çünkü biz olduğumuz yerde, oturduğumuz yerde düşünce eylemlerimizde, düşünce de çok önemli bir eylemdir çünkü. Bu eylemlerimizle dünyadaki, dünyanın gidişatını etkileyebilir, evrensel değişime ve dönüşüme düşüncemiz doğrultusunda katkı sağlayabiliriz. Bu bakımdan bir kere daha dünya toplumları olarak, bu sefer sadece kendi ülkemizi değil, dünya toplumlarının nasıl çuvalladığını, Mossad'ın saldırısıyla Filistin halkının tamamen suçlu konum, tabii ki ilk saldırıyı yapan olarak suçlu konumdaydı, İsrail mağdur durumdaydı. Fakat Netanyahu'nun çılgınlığı ve ortalığı bir kan gölüne çevirmesiyle durum çok farklı bir noktaya evrildi. Burada işte yılların intikamıdır, yılların mazlumiyetiyle haklıdırlar, orası haklıdır, burası haksızdır. Burası benim işim değil arkadaşlar. Bunun bence kimsenin işi olduğunu düşünmüyorum. Fakat burada benim için önemli olan karşıda, karşımdaki sahnede bu sefer bizim ülkemizde mesela on beş Temmuz meselesinde de bir oyun oynanmıştı. Filler tepişmişti. Yüz binlerce insan onun altında eziliyorduk, ezilmekteydik. Hala o kısmen devam ediyor. En birinci seyirciler bizim ülkemizdeydi. Dünya geriden e, görüyorsa görüyor, görmüyorsa görmüyordu. Fakat konu İsrail olduğunda, Ortadoğu olduğunda ve böylesine bir savaş olduğunda e, bütün dünyanın e, işte e, şeye e, program kapağıma koyacağım e, Yeni Asya Gazetesi'nden çok sevgili e, İbrahim Özdabak Beyefendi'nin yaptığı karikatürde olduğu gibi bütün dünya kendi koltuklarında, Amerika'sı, Avrupa'sı oturup Mısır, patlamış mısırlarını yiyerek böyle bir filmi seyrediyorlar. Filmin senaristliğinde, filmin organizasyonunda, filmin aktörlerinin seçilmesinde veya eylemlerinin önceliği sonrası konusunda bir dahilleri var mıdır bunu bilmiyoruz. Sonrasında bunlar ortaya çıkacak. Dünyanın bir tarafgirlik içerisinde korkunç bir insan dışı zihniyetle seyrettiği bu tablonun benim açımdan şöyle bir görüntüsü var.
Yine kendi çıkarları için bir gölge oyunu oynatan büyükler, bu gölge oyununa yine kendi çıkarları için aktör olan başlar. İşte Filistin'de Mossad diyebiliriz, İsrail'de Netanyahu diyebiliriz. Bütün bunların savaşlarında, çarpışmaları sonucunda ise kendi koltuklarında, kendi makamlarında bunu yönetirken bu çarpışmalarda öne atılan, öldürülen, katledilen, yerlerinden edilen yine kimler arkadaşlar? Masum Yahudiler ve masum Müslümanlar. Masum insanlar. Bu insanların adının önünde ne oldu önemli değil. Dolayısıyla biz burada e, insan kavramını önceleyerek e, bakmamız, kendi kişisel gelişimimiz, kendi insaniyetimizi inşa etme açısından çok önemli diye düşünüyorum. Burada beni etkileyen önemli bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. İsrail'de Netanyahu'nun böyle bir kan içici tablo ortaya koymasına rağmen İsrail'de özgürlükçü, barış isteyen, buna karşı çıkan kişiler var. Buna karşı çıkan yurttaşlar var, Yahudiler var, Yahudi olmayanlar var ve kendi başbakanlarına siyasal anlamda çok ciddi bir tepki gösteriyorlar arkadaşlar. İsrail gazetelerinde başbakanın siyasetini, bu savaş meselesini, bu katliamı kıyasıya eleştiren gazeteciler var ve bu insanlar burada özgürce kendilerini ifade edebiliyorlar. Evet, faşizan bir e, e, idare var. E, bu şekilde bir yakıp yıkma politikası var. Fakat yurttaşlar e, İsrail'in sosyal politikası içerisinde gazeteciler kendi istediğini yazabiliyorlar. Yurttaşlar politikacılara hayatımızı mahvettiniz diyerek kafa tutabiliyorlar. İşte böylesi bir demokrasiden söz ediyorum. Özlediğimiz böylesi bir demokrasi diyorum arkadaşlar. Benim gözüme çarpan en önemli sahnelerden biri bu. Hani çok özledik ya, çok özledik kamplaşmamaları, bulunduğumuz yerde kendi ideolojimizi tatlı tatlı çarpıştırıp konuşmaları, bölünmemeleri, bölünmemiş bir toplum hayali içerisinde yaşıyoruz ya. Benim en çok dikkatimi çeken konu bu oldu. Affedersiniz. E, bu meselenin yayılacak gibi görünüyor arkadaşlar. E, fakat dünyanın e, Rusya-Ukrayna savaşından sonra e, yeni bir patlamaya, yeni bir böylesine bir ateşe tahammülü var mıdır? E, yoktur elbette. Dolayısıyla temkinli, e, temkinli olunduğunu gözlemliyoruz. E, bizim ülkemizde yıllardır bir adım ötesini göremediğimiz gibi bu tabloda da e, çok da ötemizi göremiyoruz. E, fakat e, E, bu şeyden e, hani e, muhatap kabul etmez eylemlerin failleri İsrail ve e, Filistin ikisi bir taraftan, e, bunlar kendilerini kaybetmişken e, bu filmi izleyenlerin, söz sahiplerinin e, sağduyulu olacağını ve bu meselenin, bu ateşin dünyayı, bizim ülkemizi de sarmamasını diliyoruz. Dilemekten başka bir şey elimizden gelmiyor. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı'nın ilk günlerdeki temkinli hali muhteşemdi. Kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. O hani eski bilindik siyasal İslamcı kliş, kliklerin kafanın tersine itidale sevk edilmesi, belki kendisinin de Ortadoğu'daki bu ateşte bir denge politikasının aktörü olabileceğini düşünüyordu Sayın Cumhurbaşkanı. Hala olabilir belki, bilemiyoruz. Fakat bu itidalli tutumun bize, ülkemize ve yurttaşlarımıza çok iyi geldiğini ifade etmek durumundayız. Bundan çok memnunuz. Fakat son günlerde artık Amerikan baskısıyla, Amerika'nın hadsizleşmesi, riyakarlaşmasıyla, iyice ortaya koymasıyla, dahlini ortaya koymasıyla ülkemizdeki, ülkemizdeki de bu itidal e, şeyi dalgalanmaya başladı. Cuma hutbelerinden işte siyasal İslamcı kafaların, e, bence hadsizlerin, işte ordumuzu hazırlayalım, e, Türk Müslüman insanlar gidip Filistin'de savaşmalıdır, arkanızda dua edeceğiz şeylerini, şaklabanlıklarını dile getirmek istemiyorum ama hani bu kafanın e, oluşturduğu sesler, e, yankılar e, ortaya çıkmaya başladı. Fakat zannetmiyorum. Böyle bir e, sosyal somut e, delilim yok. Fakat Türkiye'nin böyle bir ateş içerisine girebileceğini, Türkiye sistematiğinde şu anda siyasal sistemin böyle bir şeye cesaret edip böyle bir bu kadar delilenebileceğine dair, kendini kaybedebileceğine dair e, öngörüm yok. O, inşallah yanılmam. İnşallah yanılmam. E, bu arada arkadaşlar e, Batı dünyasındaki e, hani e, o hani kendilerini demokratik, kendilerini özgürlükçü, adaletçi, kendilerini e, dünyanın kurtarıcısı, dünyanın kurtarıcısı derken dünyayı kurtaran ideolojinin merkezi olarak sunan batılı kafanın e, İsrail'i hiçbir şekilde eleştirememesi, e, kesinlikle bu konudaki sessizlikleri ve sözsüzlükleri e, bu kafanın ne kadar riyakar olduğunu bir kez daha e, göz önüne sermiş bulunuyor. Bunu da demeden edemeyeceğim.
E, fakat bence bize düşen e, Filistin'dekilere, İsrail'dekilere bir kere daha korkunç fillerin altında ezilen bütün insanlığa e, üzülüp ağlamak, travma üretmek olduğunu ben düşünmüyorum. Bizim bulunduğumuz yerdeki üzüntülerimiz ne İsrail halkına ne Filistin halkına fayda verecektir. Biz yazabiliyorsak yazıp, e, sosyal medyalarda tepki gösteriyorsak tepki gösterebilip güzel dileklerimizi ve dualarımızı gönderebiliriz. Oturduğumuz yerden onların üzüntüsünü yine kendimize çekmek, e, bunun arkadaşlar ne, ne psikolojik, ne sosyal, ne siyasal hiçbir faydası olmayacaktır. Burada bir itidalli olmakta fayda var. E, ben e, dün çok bomba gibi patlayan başka bir meseleden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Birgün Gazetesi'nde çok başarılı gazeteci Timur Soykan'ın bir haberi çıktı. E, not aldım. İstanbul Anadolu Başsavcısı İsmail Uçar, Sayın İsmail Uçar, yani bu ne demek arkadaşlar? İstanbul Avrupa, e, aman Anadolu e, Başsavcısı ne demek? Bu hukuk sisteminin içinde çok önemli bir figür demektir. Böyle bir so, e, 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 hukuk aktörü e, H S Y K'ya e, dilekçe veriyor ve yargı sistemi içerisinde rüşvet aldı başını gidiyor. Hukuksuzluk, yani hukuk sistemi içerisindeki hukuksuzluk ve çürüme aldı başını gidiyor. Bunun önünü artık biz bile alamıyoruz. Ortada dönen milyon avrolar, hediyeleşmeler, artık hadde hesaba gelmez mülkiyet paylaşımları, çalmalar, çırpmalar ve bunun hukuk içerisindeki bağlantıları, artık bu çeteleşmenin hukuk sistemi içerisindeki aktörlerce benimsenmesi ve ortaklaşılması artık bizi bile aşmıştır, bizim tahammülümüz bile aşmıştır diyerek H S Y K'ya bir dilekçe veriyor. İşin ilginç tarafı da bu dilekçe, bu mektup hemen şeyden erişime engelleniyor arkadaşlar. Birgün Gazetesi'ndeki bu haberde erişime engelleniyor. Şimdi biz yedi yıldır e, hukuk sisteminin çürümüşlüğünü, yedi yıldır e, basamaklar halinde bir, bir gün öncesini aratan e, şiddet, içe, şiddet, kendi içindeki şiddetin, yani bu şiddet e, devletin kendi masum yurttaşına uyguladığı bir şiddet olarak temayüz etti ve bu şiddet e, hukuk sisteminin araçsallaştırılmasıyla yapıldı.
Ee, işte ortalıkta kan gövdeyi götürüyor, İsrail-Filistin savaşı var, siz hala K H K mı diyeceksiniz diyenler olabilir. Evet, hala K H K diyorum. Evet, hala yedi yıldır içinde yandığımız ateş diyorum. Bu ateşi söndürmeden biz susmayacağız diyorum. Ee, yani biz bunu yedi yıldır söylüyoruz. Hukuk sisteminin aymazlığını, ne kadar kendi rayından çıktığını söylüyoruz. En nihayet tabii ki e, bizler malum kodlamayla kodlanıp toplum dışına itilen insanların e, sesine, sözüne bütün toplum e, kulak tıkadı. Çok az, çok nadir bir azınlık bizim yanımızda yer aldı. E, fakat işte ben söylemiyorum arkadaşlar, biz söylemiyoruz. E, oğlumun bütün mahkemelerine katılan, ailemde dört kişinin bu kıyımın içerisinde olduğu e, bir özne olarak söylediğim şey, e, dikkat, söylediğimiz şeyler dikkate alınmadı ama hukuk içinden çok önemli bir ses ve figür bunu haykırıyor. E, artık ne yapacaklarını bakıyoruz. Ayrıca Kavala davasına Avrupa'dan yeni bir yaptırımın gelmesi, e, bu konuyla ilgili bu kararı veren hakim ve savcıların derdest edilmesine ilişkin kararın onaylanması, Türkiye hukuk sisteminde AİHM kararından sonra bizim için yirmi altı Eylül'deki açıklanan AİHM kararından sonra bizim için bir işin bittiğini gösterir arkadaşlar. Yani e, şu anda ben e, K H K meselesini çözün falan demiyorum. K H K meselesi zaten artık bitmiştir sevgili K H K'lı arkadaşlarım. Benim nezdimde K H K sorunu bitmiştir. E, yani biz bunu artık, e, bu iş bitmiştir. E, bizim aleyhimizi, bizi mahvedecek, bizi katledecek başka herhangi bir şey gerçekleşemeyecektir. Böyle bir şey olmayacaktır. Biz sadece işe döneceğimiz günleri bekliyoruz. E, yani ben bir kere daha bunu hani bol çizgiyle altını çizmiş olmak için söyledim. E, evet, e, FETÖ'cü olarak, işte P K K'lı olarak yargılayıp toplum dışına attığınız kitlelerin, yüz binlerin e, oturup böyle semirene kadar yiyip de doymadığınız hakları, gasp ettiğiniz hakları ve e, konumları e, size yeter, size kötülük olarak yeter. Bunun size nasıl geri döneceğine ilişkinde bir fikrim yok. Bununla da ilgilenmiyorum. Kendi hayatıma bakacağım. Kıymetli K H K'lı arkadaşlarım, e, bence artık bu iş bitti diyorum ve bu iş için son defa bu gece inşallah saat ikide Ankara'ya yola çıkıyorum.
Biz K H K platformlarından arkadaşlarımızla e, Ankara'ya son bir görünmeye gidiyoruz. E, benim bu fikrime çok pek e, katılmayabilir arkadaşlarımız ama bence K H K sorunu bitmiştir. Fakat son bir görev olarak gidip e, orada bir görüneceğiz. Ben görüneceğim yani. Hani benim kimseye e, anlatacak bir derdim benim şahsi olarak yok. Sadece arkadaşlarımın yanına destek olmak için gidiyorum. Bir, bu ifade bir kere daha gökyüzüne kazınsın. Bu görüntü bir kere daha gökyüzüne fotoğrafı çekilsin ve elimizde delil olsun diye böyle bir e, şey yapacağız. Aktivasyonumuz olacak. Ondan sonra da dönüşte normal hayatımıza devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlarım, e, hayat devam ediyor. E, hayatın devam ediş sürecinde bizim dışımızdaki olaylara bizim dahlimiz e, olmayabilir, olmuyor zaten. Hiç kimse e, Ortadoğu'da böyle bir ateşi istemezdi fakat oldu. E, biz bu durumda yine kendi içimize dönerek e, bulunduğumuz noktada ve durumda insan olarak, yurttaş olarak nasıl kendi ülkemize, nasıl dünyaya, nasıl evrene katkı olabileceğimizi, nasıl varlığımızla kendimizi ve etrafımızdakileri aydınlatabileceğimizin arayışında olmamız gerekir diye düşünüyorum. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Ee, bu süreçten sonra biraz daha kendi e, kabuğuma çekilerek e, istediğim, sevdiğim aktivasyonları yapmak istiyorum. Romanıma odaklanmak istiyorum, şiirlerime odaklanmak istiyorum, e, bilimsel makalelerime odaklanmak istiyorum. Dünyaya savaşmak için <laughs> gelmedik arkadaşlar. Evet, dünyaya mutlu olmak için geldik aslında. Çok farkında olmasak da hepimize güzel günler diliyorum efendim. Şölenli günlerde buluşmak dileğiyle.